Ya Demir, sana ne aldık biz?
Motor.
Motorsiklet aldık arkadaşlar. Hem de kıpkırmızı bir motorsiklet.
Çok güzel.
Tişörtün de kırmızı Demir senin.
Aa, tam uyumlu olmuş.
Evet, merhaba BEREN.
Merhaba.
Evet, aç bakalım şimdi motosikletini. Çok güzel bir motosiklet aldık Demir'e biz arkadaşlar.
Bak buradan açabilirsin.
Çok istiyordu çünkü.
Aç. Parmağını getir.
Evet, bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Yavaş yavaş kapağını kaldır, kapağını. Anneciğim şuradan, evet, şimdi çıkart bakalım. Çıkar bakalım, çıkar. Çek bakalım yukarıya. Yukarıya doğru çek bakalım. Evet. Hop. Ay, motosiklet içeride kaldı. Evet, göster bakalım. Aa, bakayım. Aa, bak bunun arkasında şeyler var. Kablolar var. Bu kabloları dur çıkartalım. Bekle bakalım. Demir. Evet, son kabloyu da çıkardım. Hadi bakalım. Tut bakalım. Çek, çek. Ah, şurada takılı kaldı. Dur. Onu da çek. Çek oğlum. Çek şunu bakalım. Tek elimle çekemiyorum. Yardım et bana. Ay, çok güzelmiş. Ay Demir, motosiklet öyle sürülür mü anneciğim? Nerede sürüyorsun? Buraya gel de sür bakalım. Ay, çok güzel bir motosikletmiş. Bir bakabilir miyim? Getir bir inceleyelim bakalım nasıl bir şeymiş Demir. Ben, kendisi gidebiliyor mu? Çek bırak mı? Bakın arkadaşlar, Demir'in motosikleti kıpkırmızı. Bir saniye anneciğim, bir dakika dur. Buradan arkasından buradan egzoz bölümü, pedalları. Pedal derken yani ayağını koyma yeri, direksiyonu. Oo, çok güzelmiş Demir ya.
Çek bak.
Çek bırak bir yap bakalım. Geriye doğru çek ilk önce biraz. Çek bırak yap bakalım, gidiyor mu çek bırak da? Bırak bakalım şimdi. Aa, gitmiyor. Kendin sürecekmişim bu motoru Demir. Göster bakalım, halının üstüne getir. Bu motor kendin sürecekmişsin. Öyle çek bırakla olmuyormuş aşkım. Ama çok güzel bir motosiklet değil mi? Bak ya, o eğildi, motosikletini sürüyor. Arkadaşlar, o zaman biz oynamaya devam edelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bay bay Demir.